Arkadaşlar hoş geldiniz. Böyle şov bir giriş yapayım dedim. <laughs> Çok da bir şey oldu yok. Tatile gidemeyince masanın etrafından dolanmayı tercih ediyoruz. Umarım herkesin güzel bir tatili geçmiştir. Bizim enerjimiz çok yüksek. Her zaman olduğu gibi kendimizi iyi hissediyoruz. Bugün güzel bir maç tercih ettik. Hemen klimamızı açıyoruz. Kış ayı yaklaşmakta ancak hala havalar oldukça sıcak. Oyunumuz arkadaşlar Daniel Wiebe ile Bator Sambuev arasında oynanıyor. Çok bilindik isimler değil ama oyunun kendisi çok öğretici olduğunu düşünüyorum. Bu sebeple şöyle duvara bir satranç takımı monte edip oyunu beraber inceleyeceğiz. Umarım tahta çok küçük gelmez size. E dört C beş, at F üç, D altı, Sicilya açılışı D dört, C alır D dört, at alır D dört, at F altı, at C üç ve G altı. Uzun süredir Dragon açılışını incelemiyorduk. Çok sert bir devam yolu. Böyle sert kazanmaya yönelik bir e, Sicilya açılışı isteyenler bu açılışı tercih ediyor. Çünkü bu çaprazda bu fil oldukça etkili oluyor. İlerleyen zamanlarda siyahlar D beş sürmeye çalışabiliyor. At C altı gelebiliyor. Bazı durumlarda C üçe patlatma fikirleri olabiliyor. Beyaz uzun ok attığı zaman da A altı, B beşler atın C dört karesine yerleşmesi vesaire bir sürü farklı fikri olan dinamik bir açılış. Fil E üç, fil G yedi ve F üç. Dragon açılışına karşı beyazların en çok tercih ettiği gelişim şekli piyonların E dört, F üç ve G ikide konumlanması. Sonrasında vezirin D ikiye gelerek H hattından bir saldırı organize etmek. Beyazlar bunu yaparken mutlaka ve mutlaka siyahın C hattından gelişine, D beş sürüşlerine, altı E beşlerine dikkat etmesi gerekiyor. Dragon açılışı zamansal manada hatayı en çok kabul etmeyen açılış diyebiliriz Sicilya'daki açılışlar ve devam yolları arasında. Kısa rok, vezir D iki, at C altı. Arkadaşlar burada at alır C altı almak iyi değil. Çünkü B alır C altıdan sonra siyahın B hattını kullanması için ciddi bir kale boşalmış oldu. B sekiz karesi. Şimdi mesela uzun rok atıldığını düşünelim bu konumda. Siyah file E altı oynayacak. Vezir A beş gelecek. Kale B sekiz oynayabilir. Bu kaleyi B sekize getirebilir. D beş sürebilir. Atı D'den C beşe aktarabilir. B hattı açıldı. A beş geliyor. Yani merkezi yönelikte siyahların piyon çokluğu oluşmuş oldu. Kesinlikle iyi değil. Buradaki at C altı hamlenizi aklınızdan bile geçirmeyin. Siyahlar burada at C altı oynayınca beyazın en makul hamlesi fil C dört. Fil C dört yerine eğer fil E iki gibi böyle pasif oynamaya çalışırsanız da videonun başına söylediğim bir olay vardı arkadaşlar. Siyah D beş oynayacaktı. Eğer sert oynamayı kabul etmiyorsanız beyazla siyahla da bu devam yoluna girmeyin. Çünkü siyah hemen D beş oynuyor. Çoğu varyantta E beş D dört hızlı bir şekilde geliyor. Yani kolay değil bu konumda e, hayatta kalmaya çalışmak. Dolayısıyla fil C dört oynanmak zorunda D beş e, karesinin kontrol edilmesi için. Fil D yedi siyahlardan. Uzun rok ve vezir A beş. Evet, siyahın vezir A beş tercihini belki tartışabilir. Çünkü burada mesela daha makul olan ne? Kale C sekiz.
Yani kaleyi oyuna getirmek daha makul. Mesela kale C sekize eğer hızlı bir şekilde H dört sürmeye çalışırsa beyazlar at D dört devam yolu var. Şimdi fil D dörde C dörtteki fil boşta olduğu için beyazlar vezirle almak zorunda kalacak. Bunlarda at G dört var. Ver veziri. Şimdi vezir D üç oynadığınız zaman hem C dörtteki fili hem E üçteki fili D üç karesindeki vezir e, koruyor. Bu sebeple at E üç sonrasında kale C dört var. At E beş at C dört de var. Yani aynı anda vezir tüm taşları koruyamıyor. Bu sebeple H dört falan gelemiyorsunuz. Fil B üç falan oynamanız gerekiyor. Bunlar da siyah at D dört olup fil C altı gelebiliyor. At E beş oynayabiliyor. Yani bir tık daha hızlı aslında siyahın fikirleri. Ama vezir A beş oynamayı tercih etmiş. Şimdi vezir A beşe şah B bir bir tane güvenlik hamlesi. Hem C altından şahı kaçıyor hem de H altı C bir çaprazdan da şahını kaçmış oldu. Arkadaşlar burada siyahların acil bir şekilde e, vezir kanından bir şey yapması lazım. Dolayısıyla at E beş oynuyor. Ver fili. Hayır fili vermem ve kale F C sekiz. Size soralım. on üçüncü hamle. Siz bu konumda hangi tarafı tercih edersiniz? Niye? Bir videoyu durdurup düşünün bakalım ve fikrinizi aşağı yorum kısmına yazmayı unutmayın. Arkadaşlar beyazlar bu konumda artık burada boşta bir taşı olmadığını düşündüğü için ve zaman kaybetmek istemediği için H dört oynuyor. Ben geliyorum dostum diyor. Siyah hemen at C dört oynamış. Ver file. Şimdi bu konumlarda aklınıza bulunması gereken şey buradaki filin B üçteki filden daha değerli oluşu. Yani vezir F iki oynayıp buradaki fili komple verip sonrasında tatilden keyif alamazsınız. Çünkü siyah kaleler üzerindeki stratejik önem daha fazla. Yani artık mesela buradaki filden kurtulamayacak beyazlar. H bir sürse bile yani devamı yok. Sadece bir iki tane hamle yapmış oluruz. Ve siyahın bu çapraz üzerindeki baskısı siyaha kesinlikle üstünlük verir. Dolayısıyla bu tarz konularda E üçteki yani siyah kaleleri kontrol fili tutup buradaki fili vermek mantıklı. Fil çarpı C dört, kale çarpı C dört ve beyazlar arkadaşlar bu konumda at B üç hamlesini tercih ediyor. B üç ve C üç karesindeki atların dikkatini çekmesini rica ederim. <laughs> Nasıl bir cümle kurduk ya? <laughs> Vallahi iki hafta video atmayınca cümlelerim böyle şeyi e, kuruluş şekilleri çok ilgimi çekmeye başladı. Dikkatinizi çekmenizi rica ederim. Şimdi at B üç ile birlikte bakın B üç ve C üçteki atlar çok önemli kaleleri kontrol ettiği için ve E üçteki fil de B altıyı kontrol ettiği için şimdi bu vezir nereye gidecek? Mesela vezir C yedi bence daha makul hamle ama oyunumuzda vezir A altı tercihi gelmiş. Normalde vezirin C yedide olması çok daha makul bir fikirdir. D beşlerde E beş sürüşünü engellemiş oluyor. Ee, yine aynı şekilde siyah çaprazlarda ve C hattında baskı kurmuş oluyor bu vezir. Vezir A altı tercihi gelmiş. Beyazlar fırsatını bulduğu için hemen fil H altı oynuyor. Gel filleri keselim. Ve fil H sekiz, tabii ki siyahlar buradaki fili kesmeyecek. Beyaz hemen saldırısına devam ediyor. H beş, kale A C sekiz, H alır G altı ve F alır G altı. Burası da önemli. Bu tarz konularda normalde birçok videoda arkadaşlar kenar piyonuyla merkeze yaklaştığımızı görürüz. Burada da yani el alışkanlığıyla H alabilirsiniz ama buradaki H hattını açmak mantıklı değil. İlerleyen aşamada beyazlar G dört sürüp vezir H iki gelip H hattından bir mat fikri ortaya koyabilir. Dolayısıyla H yedideki piyonu bulması daha iyi. Hele hele burada çok klas bir hamle var. Çok da güzel bir fikir. Herkes videoyu durdursun. Beyazın burada oyunu nasıl kazandığını bulmaya çalışın.
Evet, fil F sekiz çift ünlem eskilerden kimler kaldı diyebiliriz. Çok şık bir hamle sevgili arkadaşlar. Niye? Şimdi şahla alırsa kale alır H sekiz şah. Şah G yedi, vezir H altı, iyi akşamlar. Olmuyor. Dolayısıyla burada mesela kale F sekiz almayı tercih etsin. Bunlar da kale H sekiz, feda, şah sekize vezir H altı şah, at H yedi gelirse kale H bir, mata çare yok. Böyle gelirse de arkadaşlar at D beş. Herkese iyi akşamlar. Lütfen geri dönelim evimize. Bakın arkadaşlar at D beş ile birlikte at E yedi mat tehdidi var. E altı süremiyoruz. At F altı mat tehdidi var. At çarpı D beş alındığı zaman da kale H bir, ver H yediden matı, ver H sekizden matı. F altı oynarsanız vezir H yedi mat. Kaleyi böyle oynarsanız vezir H sekiz mat. Gerçekten çok çok şık bir fikir arkadaşlar. Bu fikri unutmayın. Fil F sekiz ünlem, kale H sekiz, vezir H altı, kale H bir, her taraftan vurgunu yapıp oyunu kazanmış oluyorsunuz. Şimdi geri gelelim. Bu sebeplerle F ile alıyor siyahlar oyunumuzda. Arkadaşlar F ile aldığı zaman da şimdi H hattının boşaltılması gerekiyor. O yüzden fil G beş. Aynı zamanda attan da kurtulmak istiyor. Burada siyahların hepinize selam var. Çok net. Herkese bir selam var siyahlardan. Siyahların hepimize selam verdiği hamlesi ne olabilir? Videoyu durdurun ve burada siyahın yaptığı hamleyi bulmaya çalışın sevgili arkadaşlar. Evet, Dragon oyuncuları buradaki hamleyi görmüştür diye tahmin ediyorum. Kale çarpı C üç çift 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 ünlem. Bu tarz konularda buradaki piyon zincirini bozmak, şahın etrafında birçok kareyi zayıflatabilmek adına bu tarz kalite fedaları oldukça önemli. Diğer türlü ilerleme kaydedemiyor siyahlar. Belki file altı hamlesini deneyebilir ama kale C üç oldukça güzel bir hamle. B C üç ve şimdi file altı. Arkadaşlar F altı karesindeki attan kurtulmak isteyen beyazlar fil F altı vurmuş. Ama çok da mantıklı bir tercih değil açıkçası bence. Yani kale H iki, kale H bir gelip H yediye saldırıp sonrasında F altıya vursa ve en azından H yedi karesindeki piyonu alma tehdidiyle bu F altı alışını gerçekleştirse çok daha mantıklı. Ama bunun yerine direkt olarak fil F altı tercihini yapmış oluyor. Konumu hazırlamadan acele ederek. Şimdi fil F altı, vezir H altı. Tamam, H yedi piyonunu düşürdün. Tebrikler. Ee, ama arkadaşlar siyahın da fil çifti var. Şu an yirmi ikinci hamledeyiz. Yine videoyu durdurun lütfen. Uzun süredir görüşmemenin şerefine bu konumda yirmi ikinci hamlede hangi tarafı tercih ederdiniz ve neden? Aşağı yazmayı unutmayın. Arkadaşlar burada siyahlar kale çarpı C üç alıyor. Tabii ki fille de alabilirdi. Hani bu şekilde alabilirdi ama buna fil çarpı şey vezir çarpı H yedi. <laughs> Aradan bir hafta geçmiş hala vezire fil diyorum. Vezir, şah çarpı F sekiz, vezir G altı. Bence bir problemi yok aslında beyazın. Ama arkadaşlar bakın burada kale çarpı C üç alıyor siyahlar. Şimdi buyurun devam edelim.
Şimdi vezir çarpı H yedi, şah F sekiz ve beyazlar nasıl ilerleme kaydedecek? Mesela vezir G altı almaya çalışırsanız arkadaşlar fil B üç vuruşu var. Ee, ne yapacaksınız? Mesela C ile almaya çalışın. Çok güzel bir devam yolu var. Spoiler olmaması için şu an göstermiyorum ama ilerleyen aşamada buradaki fikri görüp tekrar videoyu geri sayabilirsiniz. Burada kale C üç almasının ana fikrini birazdan sorduğum zaman hep beraber işleyeceğiz. Vezir H altı, kale C üçe, vezir H yedi, şah F sekiz demiştik. Beyazlar E beş oynayarak amacı burada belki D ile alırsın fil önü kapanır. Kale D sekiz mat ederim diye düşünüyor ama tabii ki bu konuda siyahlar E beşteki piyonu fille alacak. Buna da kale H bir oynuyor. Fikir bunu alıp sonrasında D sekiz karesinden mat etmek. Evet, biraz önce anlatmadığım, size sormak için anlatmadığım konuma gelmiş olduk. Bir önceki konumdaki fikir aynen burada da geçerli. Hamlesi siyahta, sizce siyahlar burada oyunu nasıl bitirir? Bakalım bulabilecek misiniz? Arkadaşlar siyahlardan fil çarpı B üç, C alır B üçe de biraz önceki konumda da aynı fedalar geçerliydi. Geri alıp kontrol edebilirsiniz. Şimdi kale çarpı B üç şah. Bu piyonu almak zorundayız beyazlarla oynuyorsak. Çünkü bu tarz bir hamle yaparsak bakın buraya geliyor basitçe. Sonra vezir B iki mat oluyor. Dolayısıyla buradaki kale fedası alınmak zorunda. Ve arkadaşlar oyun boyunca açılış kısmında size söylediğim bir şey vardı. Sert oyun seviyorsanız Dragon'da bakın bu filin bu çapraza bakması oldukça tehlikeli. Ee, beyazlar sürekli bu tehlikeyle cebelleşmek zorunda. Ve bakın bu fil tehlikesi oyunu nasıl kazancı çeviriyor. Vezir A bir şah. Şah C ikiye, vezir C üç bir şah daha. Şah B bire de vezir B iki. Herkese iyi akşamlar diyor siyahlar. Gerçekten çok çok güzel bir maçtı. Evet arkadaşlar, bugünkü maçımız böyleydi. Benim de bir şirket kurulum süreci var. Londra'da ya da Amerika'da da ikisinde de aynı anda şirketimizi kuruyoruz gibi duruyor. İlerleyen zamanlarda söylerim. Yani satrançla bir alakası yok ama hepinizi dostum olarak gördüğüm için yıllar boyunca hayatımdaki gelişmeleri zaten bu kanalda paylaşıyorum. Londra'da ya da e, Amerika'da şu an mevcut olan arkadaşlarımız bana Instagram'dan yazabilirler. E, umarım güzel şeyler olur. Yakında İngilizce videolara da başlayacağım. E, daha böyle global arkadaşlarımın da izleyeceği şekilde. İlk etapta böyle hani Türkçedeki gibi rahat espriler yapamayız. Yani good evening mi diyeceğiz, iyi akşamlar ya ne diyeceğiz bilmiyorum. Birkaç tane böyle e, kelime cümle de bulmam lazım yani kendimizi temsil eden. Ee, onun dışında arkadaşlar sağlığımız, sıhhatimiz, her şey yerinde. Umarım sizin de her şey yolundadır. Herkese güzel bir akademik yıl diliyorum. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.